Evet, adresimiz Didim Efeler Mahallesi arkadaşlar. Bu villamız satılıktır, size tanıtmaya çalışacağım. Villanın özelliklerini söyleyeyim. Akabinde fiyatını da hemen söyleyeceğim. Arkadaşlar arsası beş yüz metrekare Didim Efeler Mahallesi'nde. Denize iki kilometre yakınlıkta, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne de yürüme mesafesinde. Metrekare olarak iki yüz otuz metrekare net kullanım alanı var. Full eşyalı olarak satılıktır. iki yüz on beş metrekare olan e, metrekare paylaşımı da yüz on beşi zemin kat, yüz on beşi zemin üstü birinci kat. Yeni sıfır bir villadır. Eşyaları da yeni sıfır. İç mimar da herhalde rehberlik yapmış. Eşyalar döşenmiş. Evimiz güney cepheli. Fiyatını hemen söyleyeyim. Kusura bakmayın çünkü metrekare özellik şunları söylemeye çalıştım. Fiyat yirmi yedi milyon beş yüz bin T L. yirmi yedi milyon beş yüz bin T L. Bunlar ciddi rakamlar. O yüzden arkadaşlar böyle halaya girince insan da biraz terler, e, halaya girenin halinden anlar gibi ya. Günün birinde Allah nasip ederse siz de kendiniz bir inşaat yaparsanız bu oyunda bu e, halaya girerseniz maliyetler yüksek. O yüzden bu tercih meselesi. E, biz bugün beş milyon yedi yüz elliye de ev tanıttık. yedi bine de tanıttık. Değişik değişik kalemlerde, rakamlarda evler tanıtıyoruz. O araç otoparkını bir daha dilersen teğet geçelim. Sevgili arkadaşlar burası araç otoparkı yeri. Araç otoparkı yeri. Bahçeyi aheste aheste yavaş yavaş gösterelim. Evimiz güney cepheli, mahremiyet anlamında bahçeler oldukça yüksek. Üstüne bir de perfojeler ilave edilmiş. Sonra geldik. Burada barbekümüz var. Hemen akabinde bir de kamelya alanı var. Havuzumuzun şırıl şırıl suyun akışı da bir serinlik veriyor, bir ahenk veriyor. Değerli arkadaşlar havuz da burada. O şemsiyeyle biraz oynadım. Büyük bir şemsiye koymuşlar oraya. Sonra dedik yüz on beş metrekare zemin katta, yüz on beş metrekare de zemin üstü birinci katta olmak üzere iki yüz otuz metrekare kapalı alanı var. Bu alan salon ile mutfağın ortak kullanım alanıdır. Bu alan salon ile mutfağın ortak kullanım alanı, yer terası. Üstünde de güneş kırıcılar hem binayı süslemiş hem de gölgelik yapar. Ve burada da geniş bir teras var benim üstümde. İleride inşaatçılar mı çalışıyor, bir ses geldi. Dikkatimi çekti, o yüzden o tarafa baktım, kusura bakmayın. Bu da arkadaşlar bahçemizin büyüklüğü. beş yüz metrekare bir arsa içinde bir ev. Burayı da gösterdik. Evin dört tarafını size böyle taratalım. Sizi de kendimizle gezdirelim. Böyle geldik arkadaşlar. Böyle geldik. Bu da evin ne tarafı? Bu batı tarafı.
Havuz tarafı güney taraftı. Bu arka taraf kuzey, diğer taraf doğu tarafı. Sonra evin bu tarafına geldik. yüz on beş metre zemin oturumu var. yüz on beş metrede zemin üstü birinci kat. Tabi balkonlar, teraslar onlardan ayrı. Ev full akıllı bir evdir. Otomatik sulama sistemi var. Değerli arkadaşlar, yerde döşenen bu döşemeler, bunlar mermer, bunlar mermer. E, efendime söyleyeyim, evin arka tarafı, bir diğer tarafı inşaat tamamen bitmiş. Orada da oturanlar var. E, bir tarafına sonra inşaat yapılacak. Güney tarafı da yol. Müsaadenizle ben de ayakkabımı çıkardım. Bağışlayın beni. Evimize merhaba dedik. yirmi yedi milyon beş yüz bin T L. Bunlar az buz paralar değil. O yüzden arkadaşlar, ama evde az buz ev değil. E, ufak evler de var. Daha böyle ben bazı evlere derim bunlar çok lüks mafyavari evler ya. İşte bu da o evlerden bir ev. Koridorumuz bu. Efendime söyleyeyim, gergi tavanlar da e, güzel olmuş, eve uymuş. E, buralara ne yapmışlar? Duvar kağıdı. Şöyle bir gel vestiyere doğru, vestiyerimize doğru geldik. Ev akıllı ev, evi komuta edebilirsiniz. Başka yerde olursanız. İşte bu vestiyer, burada bir daha böyle aynalı bir dolap var, bir şey var. Mutfağı gösterelim. Mutfak yüz on beş metre zemin oturumu, yüz on beş metre e, zemin üstü birinci kat olmak üzere iki katlı bir ev arkadaşlar. Bunlar alüminyumdur. Bu da vasıtası böyle dönüyor menüyor. Evet, mutfağımız bundan ibaret. Burası mikrodalga arkadaşlar. Samsung marka buzdolabı, tereklerimiz var. Bulaşık makinesi herhalde kapağı gelecek ya da ahşaptan yapılacak. Burası yıkama yeri, ocak ve davlumbaz. Şu mutfakta otururken bir yemek alanı da var. Bir de bu alana nazır oluyoruz. Yani bu şemsiyeli alan havuza, buraya da nazır oluyoruz. Peki orayı gösterdik. Buradan ne oluyor? Buradan, buradan da geniş bir kapı var. Dilersek terasa çıkarız arkadaşlar. yirmi yedi milyon beş yüz bin T L. Aydın ili Didim ilçesi Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekareli e, arsa paylı, yani arsası zaten kendisinin paylı da dedik, zararı yok. İşte bu evi tanıtmaya çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, yerler rampalı mampalı değil. Lüks aracınız olursa yollar öyle, nerenin yolları? Avrupa'nın caddelerinde, street sokaklarındaki yolu beklemeyin. Tabii bizim yollar da çok iyi. Ama neticede buralar son dört beş yıldır hızlı gelişti. Devlet, belediyeler yapabildiği kadar yol yapıyor. Ama öyle sizi yoracak, arabanızı yoracak bir lokasyon değildir. Efeler Mahallesi Didim kıymetli bir yeri. Bu mahallenin yolları, altyapıları hepsi de yapılmış arkadaşlar. Burası da işte televizyon ünitesi. Üstte klimamız var. Ee, bu tarafta bir süs masası var. İşte oturma grubu, bir yemek masası. Dilersen o kapıyı açtım havuza doğru, o bambu takımlarına doğru bir git. Tekrar yüzünü bu tarafa çevir. Arz etmek istediğim şu.
Yani birileri böyle iki parmak yere yakın araçları var ya, ufak bir taş çıksa vurur. Bazıları işte çok pahalı araçları olur, işte söylerler ya da merak ederler. O yüzden yol öyle böyle seramik döşenen bir yol da değil, kötü yol da değil. Altyapı, kanalizasyon da var. Salonu gösterdik, geldik. Geldik arkadaşlar. Zemin katta bir odamız var. yüz on beş metrekareye oturan zemin katımız da bu. yüz on beş metrekare oturan zemin katımız da bu. Şöyle Can, ben bazen videoları izliyorum ya. Bazen videoları izliyorum. Sen oradan bakınca aslında sen de anlıyorsun. Bazen bakıyorum odalar yarım çıkıyor. Ona bir çözüm ya bulalım ya da bulursan bul. Çünkü ben kendim bakınca çok iyi anlamıyorum. Bu da arkadaşlar birinci odamız. Yüz ölçümünü eğer daha iyi insanlara gösterebilsek iyi olur. Eğer bu makinede çıkmasa, olmasa makineyi değiştiririz, yeni bir tane alırız. Bu da birinci odamız arkadaşlar. Perdeler, klimalar, yatak odası, dolaplar. Ee, yani yatak, dolap hepsi de güzel olmuş. Salonu gösterdik, mutfağı gösterdik. Geldik. Burada ne var arkadaşlar? Çamaşır makinesi, affedersin. Klozeti niye açık unutmuşuz? Evet. Ve burası da banyomuz. Banyomuz bundan ibaret. Değerli arkadaşlar, burayı gösterdik. Şimdi merdivenimiz sağlıklı merdiven. Şuradan yanıyordu. Evet, yandı. Bu ledler de sensörlüdür. Oraya bizi algılayınca yanmaya başlıyor. Merdiven kovası da rahat. Zaten iki katlıdır. Yani bu iki katta dünyanın hiçbir yerinde eğer bir insan yatalak değilse, çok işte hani evde tedavi görmüyorsa, başka bir katın üstünde bir kat var. Bunun için asansör arayışı olanlar yani ancak e, yatalak hasta olabilir. Onlar da öyle bir şeyse zaten hani hastalar devlet gerekli desteği yapar. İşte asansörde birçoğu K D V'de muaf tutulur. Eğer öyle biri bu evi alırsa, ben bir merdiven bile çıkmıyorum dese, ona yeni bir asansör yapmak lazım. Çünkü ben daha önce bu tarz evler tanıtmıştım. Birileri diyor ki asansör, ama şimdi bakıyorum eğer engelli değilse, yatalak değilse bir kat çıkıyor. Ona da asansör lazım değil yani. Hatta devlet de bir katta çok asansöre sıcak bakmıyor. Değerli arkadaşlar, burası da etti ikinci oda. Altta da bir odamız var idi. Bunun arkasında bir balkon da var. O yüzden insan yemek de yiyince çiğniyor ya. İşte ne bileyim, yüzünü yıkınca yine elini hareket ettiriyor ya. E biri de insan yüzünü yıkamaz. Bu ancak engelli, sıkıntılı biz olabiliriz, başkası olabilir. Öyle biri varsa o zaman asansör yapılır ve ancak İki katlı bir evde sadece engelli bir adama özel ev yapılır. Onu beyan etme çabasında oldum. İkinci odayı gösterdik. Bu ikinci banyoyu da gösterdik. Sonra bu odaya bakalım. Evet. Bu da üçüncü odamız arkadaşlar. Ebeveyn banyolu odayı da sona doğru göstereceğiz. Gün batımına yakalandık. Geç bir ikindi vakti, iki Eylül iki bin yirmi dört yılı bu evi size tanıtıyoruz. iki Eylül iki bin yirmi dört yılı bu evi size tanıtıyoruz. Evlerin en güzeli sizin olsun inşallah. Ve ha, bu perdeler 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 kapalı, pencereler örtük. Burada da bir terasımız var sevgili arkadaşlar. Bu ilgi çekmeyecek bir ev değildir. Neticede kul yapısı. Yani insanın gücü varsa, yetiyorsa gerçekten bu ev alınır. Buna da bahane mahane yok. Bir şikayet varsa işte para çok pahalıdır, şu budur. Bugün evet üçüncü odayı gösterdim. Bugün bir hanımefendi sağ olsun benim de değer verdiğim değerli, pozitif, güler yüzlü bir abla, bir hanımefendi. Evet, üçüncü odayı gösterdik, dördüncü odayı gösteriyoruz. Bana mesaj atmış. Üç yıl önce ev işte dört yüz seksen bine falan ev <laughs> söyledim, almadı. Şimdi evler uçtu. O zaman da şeyde var. Nerede ya? Instagram'da yazmış. Yazışmaları duruyor. Çok pahalı, çok çok. E şimdi bir daha diyor pahalı. Dedim ablacığım sen o zaman da dedin. Yani dedim bunda şey yok. Yükseliyor. Ama ucuz evler var. Yani vallahi ucuz evler çok var. Bugün beş milyon yedi yüz elli ev tanıttık. İşte uygun evler de var. Yok değil. Ama bu evlerin standartları ayrıdır. Yani şimdi şöyle gönül ister ki herkesin güzel evi olsun. Ama şimdi hiç çalışmadan, terlemeden, heybeden biri bu eve sahip olsa tabii insan ister. Ama insana biraz kafa karışıyor. Nerede, nasıl oldu ya? Ben o kadar çalıştım, alamadım, bu nasıl aldı? O yüzden gerçi çok çalışan mı kazanmış, az çalışan mı o da tartışılır ama valla bence hak edenin olsun. Yani e, inşallah Allah kimsenin emeğini boşa götürmesin. Ama ucuz evler de var. Ben de bir Kahramanmaraşlı bir arkadaşım vardı, İsmail. İsmail'e de selam olsun. Ben de bir yerde yönetici yapmıştılar beni bir ara. Bir yerde ben de böyle ulusa sesleniş gibi konuşuyordum. İsmail diyor, toprağım diyor, ya aslında diyor sen ne söylediğini, sen de ne söylediğini bilmiyorsun. Ben de zaten anlamadım ama diyor hoş konuşuyorsun. Şimdi ben de anlatmaya çalıştım. Umarım anlatabildim. İsmail'e de selam. Kahramanmaraş'a da selam. Sevgili toprağım. Toprağım dediğim için ben oralı değilim ama böyle o da böyle benim iklimimde değerli bir insan gördüğüm için içimden geldi söyledim. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla iyi günler.